Merhabalar, ben egzersiz koçu Tuğba Önsal. Kanalımda evinizin konforundan çıkmadan tüm vücut yağ yakımınızı hızlandıracak ve tüm kaslarınızı çalıştıracak egzersizlere yer vermeye devam ediyorum. Ee, siz de eğer ki hayatınıza hareket katmak istiyorsanız öncelikle kanalıma abone olmayı ve sonrasında da paylaştığım videoları uygulamayı unutmayın. Haydi bakalım, hepimize kolay gelsin. Hazırsak başlayalım. Saatimi de başlatıyorum. Minik minik ısınarak devam ediyoruz. Önce ben hareketi göstereceğim. Daha sonrasında da e, birlikte uygulayacağız. Ve ben e, sayı ve süre söylemeyeceğim. Birlikte saatimde e, her hareketin sayı ve süresini farklı tutarak bırak ve başla şeklinde komutlarıma uyarak devam edeceksin. Anlaştık mı? <laughs> Umarım anlaşmışızdır. Evet, haydi bakalım, şöyle kollarını öne doğru üç tekrar daha çevir. iki, üç. Haydi bakalım, burada da beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktım. İlk hareketimle başlıyorum. Hareketim bu olacak. Sıçrayabilenler, herhangi bir sağlık problemi olmayanların hareketi bu şekilde olacak. Hafif sıçrayarak devam edecekler. Haydi bakalım, hazır ve süre başladı. Devam. Eğer ki diz kapaklarında bir sağlık problemin varsa benim gibi sıçramadan devam et. Eğer ki herhangi bir sağlık problemin yoksa burada minik sıçrayışlarla devam. Kollarını çok yukarı kaldırma. Çünkü omuz hizanı geçmesin. Kol rahatsızlığı olanlar, onlar daha az açıyla devam etsinler. Ve son beş, dört, üç, iki ve bıraktım. Dinlendir. İyi başladık. Şimdi diğer hareketimi gösteriyorum. Ben başla dediğimde birlikte başlayacağız. Hareketim diz çektin, adımladın, tekrar çektin. Hop, tekrar çektin. Önce sağ bacak, sonra sol bacak ya da size göre sağ ya da sol fark etmeksizin devam edeceğiz. Hazır, haydi başladım. Evet, devam. Devam. Belli bir tempo tuttur ve o tempoda devam et. Sürekli çok hızlı yapmayın ya da sürekli çok yavaş değil. Belirli bir tempo, orta seviye gayet güzel bu hareket için. Devam ediyorsun. Evet, son on saniye daha.
Ve son kez. Hop. Bıraktım. Hiç vakit kaybetmeden diğer bacağına başlıyorsun. Haydi bakalım hazırlan. Ve başladık. Devam. Hop. Çek dizini. Haydi bakalım. Düşürme temponu. Hop. on beş saniye oldu bile. Kaldı on beş saniye. Bu hareketi otuz saniye yapıyoruz. Haydi. Düşürme. Devam. Hop. Ve bıraktım. Dinlen. Bir diğer hareketimle devam edeceğim. Ne olacak? Squat olacak. Oturup kalkacağım. Haydi bakalım. Hazır. Başladım. Squat. Otur. Kalk. Devam et. Devam ederken beni dinle. Diz kapaklarını öne doğru bu şekilde ittirme. Kalçam geride olacak. Hop. Kalça geride. Diz kapaklarına bak. Parmak ucunu geçmesin. Hop. Devam ediyorsun bu arada. Devam. Hop. Topuklarına yüklenmeyi unutma. Çünkü topuklarına yüklenirsen, onu parmak ucuna olan baskıyı azaltırsan diz kapaklarına da baskıyı azaltmış olursun. Devam. Son dört tane. Hop. Üç. İki. Son kez ve dinlenelim. Evet, bir diğer hareketimle devam ediyorum. Önce hareketi gösteriyorum. Sonra başla dediğimde siz de başlayacaksınız. Hareketim bu. Hazır. Haydi bakalım. Başladık. Hop. Uzan. Uzan. Hem parmak ucum hem kol. Ayak. Uzan. Hop. Tempolu. Haydi enerji. Bırakma. Düşürme. Hop. Devam. Son on, dokuz, hop, sekiz, yedi, altı, dayan. Biraz uzun olacak. beş, hop, dört, hop, üç, hop, iki ve son kez. Hop, dinlen. Dinlenelim. Devam edeceğiz.
Siz de dinlenirken ben diğer hareketi gösteriyorum ve siz de o hareketle devam etmiş olacaksınız. Ayak parmak uçlarımı yanlara doğru açtım ve diz kapaklarımı da parmak uçlarıma doğru açacağım. Çift pres yapacağım ve kalkacağım. Bir, iki, kalk. Bir, iki, kalk. Hazırsak hep birlikte başlıyoruz. Bir, iki, kalktım. Hop. Duruşunu koru. Öyle çok eğilme. Devam. Devam. Bir, iki, kalktım. Hop, hop. Kalktın, istersen kollarını uzatabilirsin. Kalktım. Bir, iki, son üç. Bir, iki, hop. Son iki. Hop. Son kez. Burada yavaş toparlan. Evet, yavaş toparlandım. Bir hareketi daha geride bıraktık. Geldik bir diğer harekete hemen başlayacağız. Önce ben göstereceğim. Sonra sana başla diyeceğim. Hareketin seri ve tempolu bir şekilde bu olacak. Bu hareketle yolumuza <laughs> devam ediyoruz. Haydi bakalım, hazırsak başladık. Tempolu. Hadi göreyim tempoyu. Görüyorum sizi. Çok güzel yapıyorsunuz. Bravo. Devam. Hop. Bırakma. Haydi bırakma. Terledik, ısındık, yorulduk mu? Hayır. Terledik, güzel oldu. Devam. Son altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Hiç bırakmadan devam ediyorum. Bir diğer hareketim geriye. Hop. Çok az kaldı. Hop. Hareketim bu olacak. Hazır. Haydi bakalım. Başladık. Uzat kolunu, çek dirseğini geriye. Sırtını dahil etmeyi unutma. Sıkıştır sırtını. Evet. Çok güzel. Devam. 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 Haydi bakalım. Hop, ne güzel döndün. Devam. Bırakma. Bırakma. Kaç dakika olmuş? Oo, dokuz dakikayı geride bırakıyoruz. Devam.
Yorulduk mu? Evet. Hadi biraz yorulduk. Son on saniye dayan. dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki ve bıraktım. Geldik son harekete. Ne olacak? Sağ ve sola diz çekme yapacağım. Ve ben başla dediğimde siz de başlayacaksınız. Şimdi öncelikle hareketi göstermek istiyorum. Hareketim bu olacak. Eline dumbbell alabilirsin bu arada. bir kilo ya da en fazla iki kilo dumbbell'larla yapabilirsin. Hareketim bu. Geride bacağım ve çektim. Hop, uzat, çek. Haydi bakalım hep birlikte. Dın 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 dın. Başladık. Haydi başla. Hop, çek. Karnın sıkı. Çok fazla üst gövdeni bu şekilde savurarak yapma. Sıkı karnım, belim kontrollü ve sıkı. Hep aynı yöne bakıyorsun. Unutma. Hop, hop. Devam, devam. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bırak. Yuppi. Duruyor muyuz? Durmuyoruz. Diğer taraf için hazır. Haydi hazır. Ve başladım. Sen de başla. Süre de başladı. Devam. Çok iyi geldi. Terledik. Güzel olduk. Devam. Tabii ki sen bu hareketleri tekrar en başa dönerek üç ya da dört tekrar daha yaparsan mükemmel ötesi olur. Eğer ki çok zorlandıysan, yorulduysan o zaman yapma. Bir tekrar ya da iki tekrar devam et. Yavaş yavaş alışırız. Son beş. dört gitmiyor hocam. üç şaka şaka. <laughs> iki ve son kez bıraktım. Bravo. Çok güzel bir egzersiz serisinin de sonuna geldik. Bakın konuşamıyorum. Şimdi şöyle güzel minik bir esneme yapalım. Açtım bacaklarımı. Nefes al, ver. Gidebildiğin son noktaya kadar git burada. Evet, bacaklarımı yavaş yavaş toparlıyorum. Ve yuvarlayarak kalktım. Çevir omuzlarını. Yorulduk. Ve diğer taraf. Yukarı uzan.
Cüzdan parmak ucuna yavaş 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 indim ve bıraktım. Kendinize kocaman bir alkış ama tabii ki <laughs> başa dönüp tekrardan yapmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bu arada abone olmayı ve özellikle yorum yapıp beni beğenmeyi unutmayın. Instagram adresimde altta yazıyor olacak. Oraya da beklerim. Hoşçakalın.